Patates mantısı yapıyoruz. İnanılmaz lezzetli bir tarif. Hadi başlayalım. Suya tuz ekliyorum. Küp küp dilimlediğim patatesi alıyorum. Pişene kadar haşlıyorum. Sos için tereyağı ve domates püresini bir sos tavasında pişiriyorum. Biraz tuz, biraz da karabiber. Kısık ateşte pişiriyorum. Sarımsağı yoğurda ekliyorum ve sarımsaklı yoğurdumu da hazırlıyorum. Patatesler pişince süzdüm, kuruması için bekledim, şimdi ezeceğim. Geldi baharatlar. Kimyon, pul biber, sarımsak tozu, karabiber, tuz, bir yumurta ve karıştırıyorum. Bu mantı glutensiz mantı. Şimdi dondurma kaşığıyla küçük toplar yapıp fırın tepsisine alıyorum. Zeytinyağı sürüyorum ve iki yüz derecede önceden ısıttığım fırına atıyorum. Kızarana kadar pişiriyorum. Mantılar pişti, nefis kokuyorlar. Şimdi tabağa önce yoğurt, sonra mantı, sonra domates sos, sonra maydanoz. Dışı çıtır, içi yumuşacık o sevdiğimiz tariflerden. Yemesi çok keyifli ve çok lezzetli. Umarım denersiniz. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.